Merhabalar arkadaşlar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Sizlere bugün anket ödüllerini göstereceğim. Şöyle hemen girelim. Şöyle hemen posta kodunu yazalım. 67 900. Tamam, Türkiye. Devam. Bakın arkadaşlar. Hemen ilk baştan göstereceğim. 18 24. Erkek. Türkçe. İkisini de biliyorum. Evet abi. Hesap kurulumu girdik. Şu anda hiçbir şeyimiz yok. Şimdi gelecek. Paramız da gelecek. Bakın arkadaşlar. Şu anda anketimiz geldi. Paramız da geldi. Aynı şekilde. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burayı direkt anladım. Sonraki. Basketbol izliyor musunuz? Hayır. İzlemiyoruz. Baş. Bunlar böyle arkadaşlar. Kıtadır. Uygun olan tüm hangileri kıtadır? Hiçbiri. Televizyon basketbol hayır. 5 yıldız, ben sevdim bu uygulamayı. O yüzden gönderiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize iyi bayramlar.